Bu dersimizde Entity Framework Core üzerinde konuşacağız arkadaşlar. Boş bir proje şablonuyla ben devam edeceğim ve bu boş şablon üzerinde bir uygulama gerçekleştirerek Scaffold DbContext üzerinde bir uygulama yapmayı deneyeceğiz. Scaffold DbContext App diyelim buna. Peki Scaffold DbContext App olarak bunu ifade ediyoruz da bu ne işe yarayacak? Bununla ilgili kısaca bilgi vermeye çalışayım. Hatırlarsanız biz arkadaşlar ne dedik Entity Framework Core ile ilgili? Code First yaklaşımı var. Her şeyi kodluyoruz ve veri tabanı karşılıklarını migration'larla veri tabanına yansıtıyoruz dedik. Bir de uygulama daha önce yazılmış olabilir. Dolayısıyla siz daha önce bir uygulama var, bir veri tabanı var zaten ve bunu Entity ile modellemek istiyorsunuz. Buna bakabilirsiniz. Şimdi hali hazırda örnek olması açısından söylüyorum. Northwind gibi bir veri tabanı varsa şayet elinizde, bu veri tabanını modellerken biraz yorulabilirsiniz. Neden biraz yorulabilirsiniz? Çünkü buraya gelip baktığınızda, burada örnek olması açısından söylüyorum. Örneğin categories gibi bir tablo var. Customer, Customer Demo, Customer Demographic, Customers, Employees gibi tablolar var. Tabii bu küçük bir proje. Bunun için tanımlı olan tablolar. Gerçek zamanlı çalışan bir uygulamada bu tabloların sayısı, hatta sadece tablolarla da kısıtlı kalmasın. Yani burada view nesneleri olabilir. Daha başka pek çok veri tabanı nesnesi olabilir. Bunların bir şekilde modellenmesi lazım. Ayrıca görünürde bunlar tablo ama bunların indeksleri var arkadaşlar. Anahtarları var. Örneğin kategoride primary key var. Product'a bakalım mesela. Product'a gelip baktığınızda bunun primary key'i var. İki tane de arkadaşlar foreign key'i var. Yabancı anahtarı var. Yabancı anahtarı var. Dolayısıyla bunların eksiksiz bir şekilde modellenmesi lazım ki siz var olan bir veri tabanını arkadaşlar Entity Framework Core ile beraber kullanabilin. Yoksa tam olarak veri tabanının özelliklerinden istifade edemezsiniz. Ve bu anahtarlar da, tablolar üzerinde tanımlanan bu anahtarlar da biliyoruz ki biz ilişki kurmaya yarıyor. Yani biz burada veri tabanının bütününü arkadaşlar şöyle bir yansıtsak diyagram olarak bu ilişkileri daha açık bir şekilde görme şansımız olur. Bakın hangi tablo kiminle ilişkili? İşte bire çok ilişki mi var? Bire bir ilişki mi var? Çoka çok ilişki mi var? Buradan çıkartabiliriz.
Scaffold DbContext özelliği bu noktada bize yardımcı oluyor. Yani biz bunu tek tek modellemeye kalksak bayağı yorucu bir işimiz olacak Code First yaklaşımında ki ilk adımda onu yapacağız şöyle 3-5 dakika içerisinde. Sonrasındaysa bu yapıyı, yani veri tabanında olan bu ilişkilerin bütününü arkadaşlar, Entity Framework Core'un bizim için modellemesini isteyeceğiz. Bu tamamen modellenebilir bir yapı aslında Entity için. Çünkü nasıl ki nesne ile arkadaşlar veri tabanı arasındaki ilişkiyi kuruyor ise, yani bu ilişkinin tek yönü düşünmemek lazım. Eğer nesneden arkadaşlar veri tabanına doğru bir mapping işlemi oluyorsa veri tabanından da nesneye doğru bir mapping işleminin olması son derece normal. Bunu göstermiş olacağız yani. Şimdi Scaffold DB Context'i bilmediğimizi düşünelim. Yani bu özelliği bilmiyoruz. Bunun nasıl kullanılacağını bilmiyoruz. Bunu bilmediğimizi düşünerek önce daha basit, böyle daha küçük bir örnek üzerinden modelleme yapmaya çalışarak devam edelim. Şimdi projeye dönelim. Tabii hali hazırda eğer bir proje üzerinde çalışacaksak biz arkadaşlar ne yapacağız? İlgili paketleri vesaireyi, her şeyi kurmaya çalışacağız. Hatırlayın, bizim bir DbContext yapımız olmalıydı ve DbContext üzerinde tanımladığımız DB setlerle ve entity'lerle ne yapacaktık? Bu ilişkileri kuracaktık. Bu noktada ilk tanım context üzerine olsun. Yani context için bir tanım yapmış olalım. Ve bu şekilde ilerleyelim. Public bir sınıf tanımı olsun. Public class Northwind DB context diyelim ve buna da bir context ifadesi olarak bunu tanımlayalım. DB context ifadesi olarak tanımladığımızda bunu çözünce arkadaşlar başarılı olamayacağız. Çünkü bir Entity Framework'a ait bir paket kurmamız lazım. Bu paketin kurulumunu gerçekleştirelim. Paket kurulumu için daha önceki derslerimizde de çok defa yaptık. Install package diyeceğiz. Package ve Microsoft nokta entity, bundan sonrasını çözebilir. Şöyle SQL Server arkadaşlar kuracağız. Version bilgisi de verelim. Version 5.0.12'yi mesela getirsin, kursun demiş olalım. Evet, yine uygulama düzeyinde arkadaşlar, yani şu an konsol uygulaması aynı zamanda bizim sunum katmanımız. Entity'yi burada sürebilmek için, burada kullanabilmek için design'ın da kurulması lazım. Yani iki pakete de ihtiyacımız var. Bu iki paketi bu şekilde kurmuş olalım. Şimdi context üzerinde gerekli çözmeyi yapabiliriz. Core üzerinden çözdük. Bir bağlantı dizesine ihtiyacımız var. Virtual anahtar kelimesiyle on configuring ifadesini Virtual, daha doğrusu virtual olarak tanımlanmış. Aklımız nereye gittiyse override diyelim. On configuring'e gelelim. Şu metot arkadaşlar DbContext üzerinde virtual olarak tanımlandığı için burada override edebiliyoruz. Hani virtual override ikilisini kullanmış olacağız. Options Builder ifadesine de bir bağlantı dizesi vermemiz gerekecek. Use SQL Server demiş olacağız ve buraya bir bağlantı ifadesi vereceğiz. Bu bağlantı ifadesi arkadaşlar bizim veri tabanından, yani veri tabanına bağlanmak için kullandığımız ifade. Ben şöyle burada bayağı uzun bir ifade var. O uzun ifadenin tamamını kullanmayacağım. Neyi kullanacağız burada? Data source. Şöyle şuraya dikkatinizi çekeyim. Bu da önemli bir konu. Bakın şurası tek slash ise buranın başına bir at ifadesi koyun ya da burayı ikileyin. Şimdi initial kataloğa kadar, yani veri kaynağının belirtilmesi ve arkadaşlar çalışacağımız veri setinin belirtilmesi yetiyor. Geriye kalan ifadeleri uzatmamak adına dikkate almayacağım. Evet, dolayısıyla bakın context'imizi şu anda tanımladık. Bağlantı dizemizi verdik. Bu context'te yine hatırlayalım. Bizim bir entity'miz ve entity'ye bağlı DB setimiz olmak zorunda. Bunu yapacağız. Prop diyelim. DB set, bir DB set tanımı yapıyorum ve buna employee diyorum. Yine ortak isimlendirme gereği bunun çoğulunu da tablo adı olarak belirtiyorum. Tabi bakın employee gibi bir ifademiz yok. Ne diyelim employee için? Generate type, yani böyle bir class oluştur diyelim bize. Generate class in new file, yeni dosyada oluştur. Burada oluştur mesela. Burada oluştursun. Hemen aşağıya oluşturdu public class şeklinde. Prop diyelim int employee ID. Yani bir employee ID alanımız olsun. Tekrar prop diyelim string first name diyelim buna. Bir de last name için bir tanım yaparsak yeterli olur. 3 tane alan. Şimdi employee'nin başka alanlarla ilişkisi olabilir vesaire, pek çok şey olabilir burada. Ben bu kadarını öngörebiliyorum. O yüzden bu kadarını hani yazmış oluyorum. Bunu artık kendi dosyasına gönderebiliriz. Northwind DB Context'i kendi dosyasına gönderebiliriz. Program içerisine gelip veri tabanına bağlanmayı deneyebiliriz. Şöyle bir using ifadesi açalım. Var context diyelim. Context tanımımız olsun. New Northwind DB Context. Context üzerinden bir arkadaşlar nesne üretiyoruz. Ve context employees şeklinde bir yapıyla toList deyip bunun dönmesini, liste şeklinde dönmesini istiyoruz. Tabi toList'in çalışabilmesi için de LINQ ifadesi olacak. LINQ ifadelerini de daha sonraki derslerimize dikkate alacağız. Ve bu arkadaşlar LINQ ifadesi çalıştığı zaman şimdilik şunu bilelim. List of employee şeklinde bir dönüşü var bunun. Yani elimizde bir liste var. Bu liste üzerinde de for each ile örneğin arkadaşlar ne yapabiliriz? Kayıtlar üzerinde dönebiliriz, dolaşabiliriz. Şuraya da bir employee tanımı yapmış olalım. Console write line diyelim.
Ve arkadaşlar, employee'leri ekranda gösterelim. Employee.firstname, bunun için şöyle bir 10 karakterlik alan. Bir de employee.lastname olsun. 15 karakterlik alan da bunun için olsun. Şu satıra da console readkey diyelim. Bir tuşa basıldığı zaman arkadaşlar bizi beklesin. Şimdi scaffold'a hala gelemedik ama adım adım gidiyoruz. Birazdan hazır olacağız. Evet, listemizi aldık. Ama tabii ki employee'nin diğer tablolarla olan ilişkileri burada yok. Employee üzerinde tanımlanan pek çok farklı property var. Bunlar yok. O property'ler üzerinde arkadaşlar kısıtlayıcılar var. Onların hiçbiri henüz burada yok. Peki bu işi nasıl halledeceğiz zorlanmadan? Soru aslında açık. Biz burada ne yapıyoruz? Veri tabanına bağlanırken veri tabanı öncelikli yaklaşımı tercih ediyoruz. Bu noktada da tabii ki böyle adım adım ilerleyebiliriz. Bu konuda çalışma yaptık. Konuyu az çok biliyoruz. Fakat bu bütünü arkadaşlar bir model olarak da alabiliriz. Bunun için de paket yönetim konsolu üzerinden Scaffold DB Context'i kullanıyor olacağız. Şimdi daha önce get help ile komutlar hakkında bilgi alabileceğimizi konuşmuştuk. Bakın, burada Scaffold DB Context'te bir bağlantı ifadesi vermek durumundayız. Çünkü connection yazmasanız olur ama o string'i ne yapacaksınız? Vereceksiniz. Bunu görüyoruz. Provider ifadesini yazmasanız olur ama o string'i vereceksiniz. Output'u yazmasanız muhtemelen kök klasöre çıkartacak ama yazarsanız istediğiniz klasörü verebilirsiniz. Context için bir klasör belirtebilirsiniz vesaire. Yani şemalar var. Örneğin bizim Northwind DB Context'e baktığınızda hep DBO ifadesini görürsünüz şurada. O şemalarla ilgili detaylar var. Bunlar üzerinde ayrıca araştırma yapılabilir, ayrıca konuşabilir. Şimdi biz basit bir şekilde scaffold DB context ifadesini kullanmayı deneyelim. Ne vardı arkadaşlar? Bir connection ifadesi vardı ve tırnağı açıp şuraya bir connection ifadesi vereceğiz. Connection yani şu anda Northwind DB context olmak zorunda değil arkadaşlar. Biz iki türlü de görün diye bunu konuştuk. Connection ifadem burada. Bu ifadeyi ben getiriyorum. Şöyle konsola veriyorum. Konsol ifadesinde bakın scaffold DB context connection'a karşılık gelen argümanı verdik. Bu parametre tanımını yaptık. Şimdi ne diyeceğiz? Provider. Provider'ımızla arkadaşlar paket kurulumu yaptık ve biz hangi paketleri kullandığımızı örneğin projemize sağ tıklayarak şuradan edit project file deyip görebiliyoruz ve orada bakın Microsoft Entity Framework Core SQL Server ifadesi var. Bunu buradan alabiliriz. Provider'ı da getirip burada belirtebiliriz. Aslında son derece basit bir iş yapıyoruz. İki tane parametre tanımı yaptık. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar connection ifadesi.
Diğeri ise provider ifadesi oldu. Yani connection parametresi, bu onun değeri. Provider parametresi, bu da onun değeri. Şimdi bir de arkadaşlar klasör için bir işlem yapacağız. Yani bu output klasörünü belirteceğiz. Onun için bir parametre tanımı yapacağız. Yani toplamda 3 tane parametre tanımı yaparak bu işi gerçekleştirmiş olacağız. Evet, şimdi onun tanımını yapalım. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Tire out deyip output dir şeklindeki ifadeyi kullanacağız. Directory'ye karşılık gelecek bu. Data access diye bir şey oluştursun. Her şeyi getirip onun altına yerleştiriversin. Çok da uğraşmayalım. Entities şeklinde bir yapı. Evet, tanımlamalarımız doğruysa arkadaşlar proje build edilecek ve sonrasında model oluşacak. Modeli de şöyle 2-3 dakikada modeli inceleyip bırakacağız arkadaşlar. Bakın bütün entity'ler geldi buraya. Hepsi geldi ve hepsinin içeriği arkadaşlar dolu dolu. Dolayısıyla buradaki bütün nesnelerin içerisinde neler var? Bunların hepsini görebiliyoruz. Hepsini kapatıyorum şimdi ben bunların. Ve gelip product üzerinden küçük bir inceleme yapalım. Sonra bırakalım. Evet, bakın bir product ifadesi var. Product'ın order details gibi bir alanla ilişkisi olduğunu görüyoruz ve bu new'lenmiş arkadaşlar. Constructor'da bu yapılmış. Sonra supplier ID diye bir şey görüyoruz burada. Dolayısıyla bakın başka bir tabloyla daha ilişkisi var ve navigation property'ler aşağıda belirtilmiş ve bu alan null değer kabul ediyor. Nullable bir alan bu şekilde tanımlanmış. Yine product'ın kategori ile ilişkili olduğunu görüyoruz. Bunlar üzerinde arkadaşlar çeşitli yani entity, property, constraint tanımları yapılmış olabilir. Yani entity'nin property'lerinin özelliklerinin üzerinde kısıtlayıcılar kullanmış olabilir. Bunu da context üzerinde görürüz. Dolayısıyla bakın Northwind context şeklinde tanımlanmış bu ifade. Ve gelip burada DB setlerin nasıl olduğunu görüyoruz. Şurada connection string açık olduğu için bizi uyarıyor. Bunların hepsini zaten az önce kullandık. Daha önce de kullanmıştık ama farklı projelerde. Burada da kullanıp üzerinden geçtik. Şimdi model oluşturma aşamasına bakıyoruz. Örneğin şu entity için, bu entity için, kategori için, kategori ile ilişkili diğer tablo için, current product list için. Bakın bunların her biri bir entity ve her bir entity için gerek ilişkiler gerekse arkadaşlar property'lerle ilgili tüm tanımlamalar burada yapılıyor. Biz nereye bakmak istiyoruz? Biz dedik ki product üzerinden ufak bir inceleme yapalım. Ve burası şişmesin diye daha önce biz bir config dosyası yapmıştık. Bu config dosyası üzerinden arkadaşlar birer satırla her bir nesne çağrılabilir ya da assembly üzerinden bütün config dosyaları bir kere de çağrılabilir. Böyle konfigürasyonlar yapılabilir. Evet, geliyoruz. Product'ı inceliyoruz. Product'a baktığımız zaman indeks tanımlarının bakın yapıldığını görüyoruz. İndeksler tanımlanmış. Örneğin product name alanının boş geçilememesi, maksimum 40 karakter uzunluğuna sahip olması istenmiş. Şöyle aşağı doğru gelip baktığımızda default değerler falan var. Aşağıya doğru gelip baktığımızda ise ilişkileri gözlemliyoruz. Bakın, product tablosundaki kategori alanı. Product tablosuna gidin, product nesnesine. Burada bir navigation property gözlemleyeceğiz. İsmi de kategori şeklinde olacak bu. Product'tayız. Şu alan bakın. Kategori alanı. Bu navigation property. Hemen döndüm DbContext'e geri. Sonra ne diyor? Bu alan arkadaşlar, product'taki kategori alanıyla kategorideki products'lar. Kategorideki products'lar. Yani biz kategori tablosuna gittiğimizdeki, gidelim kategori tablosuna. Products isminde bir değişkende bir navigation property ile karşılaşacağız ve hatta şunu göreceğiz. Bu collection navigation property, yani kategori tablosundaki arkadaşlar primary key olan alan, kategori ID alanı çok defa tekrar edebilir. Nerede? Product'larda. Product'larda çok defa tekrar edebilir. Bu tanımın yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bakın, birinci navigation property ilişkinin nasıl olacağı ikinci navigation property. Sonra döndük, yine product üzerindeyiz. Product'ta bir anahtar değer, bir foreign key olacak mı? Elbette olacak. Nedir o alan? Kategori ID. Demek ki bizim product tablosunda kategori ID şeklinde bir property'miz olacak. Şayet buraya bir soru işareti verirseniz bu da null değer tutabilen, null değer kabul edebilen bir ifade olacak anlamına gelecek. Ve sonra ne demiş? Has constraint name demiş ki bunun da bir adı olacak bu constraint, bu kısıtlama ifadesinin. Neymiş adı? FK, yani foreign key, products ve categories şeklinde tanımlanmış. Yani siz gelip buraya örneğin nokta on delete gibi ifadeler de tanımlayabilirsiniz. Artık bunlara hakimsiniz ama tanımlamasanız da default olarak cascade olarak çalıştığını migration'lar zaten bize söylemişti. Ama nasıl yapıldığını bir anlamda burada görmüş oluyoruz. Evet, toparlamak gerekirse değerli arkadaşlar, bu dersimizde biz Scaffold DbContext şeklinde ifade ettiğimiz bir yapıyla karşılaştık ve bu yapıyla beraber hali hazırda var olan bir veri tabanı için entity type'leri dikkate alarak, varlıkların türlerinin dikkate alınarak arkadaşlar bir modelin ortaya çıkartılabildiğini gördük. Dolayısıyla bizi çok zahmetli bir işten kurtarıyor arkadaşlar bu mapping işlemi ve buna bağlı olarak da ne yapabiliyoruz? Modelimizi istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Dolayısıyla projenin başında kök klasöre yazdığımız şu ifadeleri artık hiç yazmadan da bunların otomatik olarak tanımlanabildiğini, kodlanabildiğini, bunlar için ilgili kodların Entity Framework Core tarafından üretilebildiğini gözlemlemiş oluyoruz.